Hamilelikte en zor şey nedir? O davul gibi şişen ayaklarımız. Asla ayakkabının içinde olmuyor. Uzun süre yürümene izin vermiyor. Böyle masaj dünyanın en mükemmel şeyi haline geliyor. Ben de hamileliğime uygun yeni ayakkabılar sipariş verdim. Üçüncü aydan itibaren ağırlık merkeziniz değişiyor. O yüzden düz taban ayakkabılar tercih etmelisiniz. Bir bunlardan aldım. Rahatlık testi. Şurası genişlemediği için birazcık daha az kullanırım. Umarım şuraya hamileyken şöyle yatıp şu çabama değecek bir görüntü çıkartabiliyorumdur. Biliyorsunuz ki bu yaz şu çiçekli ayakkabılardan almayanları dövüyorlar. <laughs> Bunlardan da aldım. Rahatlık testi. Şuralarımız her geçen gün genişlediği için bu tarz ayakkabılar bir numara büyük tercih edilmeli. Ama çok rahat. Siyah kombinlerim için de böyle bir sandalet aldım. Rahatlık testi. Giydiğim en rahat model, her rengini sipariş vereceğim. Davetlerde çok güzel olurlar. Bunlara bayıldım. Rahatlık testi. Giy çıkar çok kolay ve çok tatlı. Ayak numaram bir numara büyüdü ve hamilelikten sonra tekrar küçülür diye çok pahalı ayakkabılara gitmeyeyim. Uygun fiyatlı ayakkabılar tercih edeyim dedim. Hamileliğim süresince kıyafetlerde de aynı tarifeyi uyguluyorum. Bir de bu tatlı babetler var. Rahatlık testi. Topuğu çok minicik de olsa birazcık daha kısa süreli davetlerde tercih ederim. Hamile arkadaşlarıma da bu dönemde daha ekonomik olmayı, çok fazla para harcamamayı tavsiye ederim. Çünkü zaten endişelenmemiz gereken bir çocuğumuz var. Ben toplam bu beş çift ayakkabıya bu kadar verdim. Hepsini nereden aldığımı da profilimde sabitlediğim Temmuz linkosuna bırakacağım.